Remzi. Bildiğin koltuğa yapıştı. Üstüme iyilik sağlık. Nereden bulacağım? Her oturanı teyzem mi zannettin? Necati. Aa, yeter ayol. Vıç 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 vıç. Sabahtan beri başım şişti. Yok anne, sabahtan beri değil. Dün sabahtan beri. Yenemediniz mi hala şu keçileri? Yendik Kadriye, yendik. Şimdi de o keçilerle birlikte uzaya çıkmaya çalışıyoruz. Bir dakika Remzi, benim keçime dokunuyorsun. Ne fark eder Necati? Sonuçta dünyayı birlikte kurtarmayacak mıyız? Aa, bu kadar yeter. Kapatıyorum televizyonu. Ne yaptın Kadriye? Oyunun en heyecanlı yerinde. Niye kapatıyorsun? Dünya rekoru kıracaklardı herhalde anne. Yeter Necati. Sen de evine git artık. Akşam oldu. Yok anne yok, evine falan gidemez. Bildiğin koltuğa yapıştı. Aa, gerçekten de yapışmışım. Çıkamıyorum. Ne olacak şimdi? Sen artık bu koltukta yaşamaya alış Necati abi. Bir düşüneyim bakayım. Nasıl alışacağım? Yatarken hmm, her yerime batar. Kalkınca elimi yüzümü yıkamaya gideceğim. Ee, tuvalete girince ne olacak? Yok yok, olmaz. E ben en iyisi kurtulmaya çalışayım. Dur Necati dur. Zorlan hadi biraz. Ha gayret biraz daha. Aa! Tamam tamam, sağ ol Remzi. Kurtuldum. Hadi ben gidiyorum. Remzi, bir dahaki oyunda görüşürüz. Ay hele şükür gitti. En nihayet bizim koltuğa da yapıştı bu Necati. Ben odama gidiyorum anneciğim. Hadi görüşürüz. Aa, Şakir'e de bir şeyler oldu. Odasına gidip ne yapıyor acaba? Galiba ders çalışıyor anneciğim. Ay gözlerim yaşardı vallahi. Ne güzel. Ders demişken benim de çalışmam lazım. Hadi görüşürüz. Çalışın kızım çalışın. Aferin benim çocuklarıma. Sen ne yapıyorsun öyle Remzi? Necati ile mesajlaşıyorum Kadriye. Aa, daha şimdi birlikteydiniz. Eve giderken taşa takılmış, düşmüş ama bir şey olmamış. Şimdi bakkaldan ekmek alıp eve gidiyormuş. İyi iyi, ekmekler sıcak mı bari Necati? Remzi benimle bu kadar vakit geçirmiyorsun. Buna bir çare bulmam lazım. Aa, bu sesler de nereden geliyor? Nerede bu Remzi? Gardırobun içinden geliyor galiba. Aa Remzi, üstüme iyilik sağlık. Ne yapıyorsun gece vakti? Telefonla birlikte gardıropta. Necati ile konuşuyorum Kadriye. Bütün gece birlikteydiniz. Yetmedi mi Remzi? Şimdi de konuşuyorsunuz. Hiç. Havadan sudan. Necati ile konuşmayı çok seviyorum Kadriye. Ver bakayım şu telefonu bana. Alo Necati. Rahat bırak kocamı. Onun bir karısı ve bir ailesi var. Senin yüzünden bizi unuttu ayol. Kendine başka arkadaşlar bul. İstemiyorum artık. Görüşmenizi yasaklıyorum. Kadriye, Kadriye sen misin? Tamam tamam, kapatıyorum. Kadriye ne yaptın ya? Ben Necati'siz ne yaparım şimdi?
Kadriye, Kadriye ne yaptın? Telefonu da yüzüme kapattı. Hayır ya, ben şimdi Remzi'siz ne yaparım? Kiminle oyun oynayacağım? Git kendine yeni arkadaşlar bul dedi. Nereden bulacağım? En iyisi otobüse bineyim. Otobüs kalabalıktır. Belki kendime bir arkadaş bulabilirim. Aa, ne yapıyor bu adam? Ne yapsın? Duvara bakıyor işte. Sen Necati abiyle görüşmesini yasaklayınca adamcağız dondu kaldı anne. Remzi, ne yapıyorsun? İyi misin? Bilmem. Remzi, karnın acıktı mı? Yemek yiyecek misin? Bilmem. Aa, takılmış plak gibi bilmem bilmem deyip duruyor. Remzi, bak ne diyeceğim. Akşama birlikte ikimiz baş başa yemeğe çıkalım mı? Bilmem, belki olabilir. Tamam o zaman Remzi, ben hazırlıklara başlıyorum. Hadi sen de kendini toparla. Güzel bir restoranda rezervasyon yaptırayım. Adam belki kendine gelir. Heh, bir otobüs geliyor. Bayağı da kalabalık. Belki buradan bir arkadaş bulabilirim. Şoför bey, ne dersin? Seninle arkadaş olabilir miyiz? Şuradaki tabelayı görmüyorsun galiba. Şoförle konuşulmaz. Ne olacak ya? Bak ne diyeceğim. Biraz arabayı ben kullanayım mı? Ne dersin? Hayır, olmaz. Bu araba bana zimmetli. Başına bir iş gelirse sonra yolcular da var. Fena olur. Ya dur işte, biraz ben kullanayım, ne olacak? Araba sarsılmaya başladı. Git başımdan. Öf, tamam tamam be. Gidiyorum. Anlaşıldı, seninle arkadaş olamayacağız. Arkalara geçeyim, belki birilerini bulurum. Şşt teyze, ne haber, nasılsın? İyi misin? Seninle arkadaş olabilir miyiz? Aa, üstüme iyilik sağlık. Bir de teyze diyor bana. Yaşından başından utan. Her oturanı teyzem mi zannettin? Tamam ya tamam, ne kızıyorsun? Üf, bu otobüste de hiç arkadaş bulamadım he. En iyisi camdan bakayım bari. Remzi, Remzi. İnanmıyorum. Kadriye bak, Necati'yi gördük. Tamam Remzi, abartma. Daha dün gece konuşmuştunuz. Remzi, Necati, Remzi, Necati. Remzi bir dakika bekle, yanına geliyorum ne olur. Sana çok kızgınım Remzi. Beni hiç arayıp sormuyorsun. Benimle görüşmüyorsun. Çok yalnız kaldım. Senden başka arkadaş bulamadım. Necati, senin Remzi'den başka arkadaşın yok mu? Yok Kadriye. Onun gibisini bulamadım. Biz ne güzel oyunlar oynuyoruz değil mi Remzi? Beraber alışverişe gidiyoruz. Çok iyi anlaşıyoruz. Ama gene de ben sana kızgınım Remzi. Bana kızma Necati. Kadriye aramamı yasakladı. Gerçekten ben seni çok özledim. Tamam tamam. Madem çok iyi anlaşıyorsunuz, madem birbirinizden başka arkadaşınız yok, görüşebilirsiniz. Ama şartım var.
Tüm şartlarını kabul ediyorum Kadriye. Bundan sonra akşam dokuza kadar oyun oynayacaksınız. dokuzdan sonra herkes evine dağılacak. Tamam Kadriye, söz veriyorum. Remzi, sana da bir şartım var. Necati'ye vakit ayırdığın kadar bize ve çocuklarına da vakit ayıracaksın. Söz ver. Tamam Kadriye, bundan sonra abartmayacağım, söz veriyorum. Tamam o zaman Remzi, kavuşabilirsiniz. Remzi. Necati. Kavuşma sahneniz bittiyse artık yemeğe gidelim Remzi. Necati, yarın sabah dokuzda gel. Akşam dokuza kadar vaktimiz var ya, iyi değerlendirelim. Tamam mı? Hadi hoşça kal. Arkadaşıma kavuştuğum için çok mutluyum.